Evet. Biz Masal'la barajı geziyoruz. Kızımla geziyoruz. Evet. Kızımı kameraya alıyorum. Ya. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Uy dede kurçukunu yesin senin. Kız. Sen dedeyle nereye geziyorsun? Baraja geldin. Evet. Göremiyorum. <laughs> Ha, buraya gel, buraya, buraya, buraya. Buraya gidelim, buraya gelelim. Gel. Gel, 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 gel. Neredesin? Masal çimenlere geliyor. Oo, çok güzel. Koş, koş, koş. Güzel mi? Oh. Oturalım mı? Oturalım. Bak çok yumuşak yumuşak. Elimi tut, elimi tut. Masaya oturalım. Masa, masa. Bak burada masa var. <laughs> Asfalta mı gidiyorsun? Öpücük ver bakayım. Hmm. Eller arkaya. Arka. Oh, yürü şimdi, hadi yürü. Hadi yürü. Hadi yürü bakayım. Aynen öyle.